Ey ümmeti Muhammed diye bir şeye iman edenler, tek başıma değilim, ümmetim var benim diyenler, bu ümmette defolu insan yoktur, atılacak kimse yoktur. Bu ümmetin sarhoş adamından bile melekler gibi cihad eden, ibadet eden, mücahit, müttaki nesiller gelir. Allah bu ümmete Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin isminin bereketiyle büyük bir bereket vermiştir. Bu ümmetin meyhanelerinden bile gözyaşıyla Allah deyip ruhunu mümin olarak teslim edecek insanlar çıkar. Bu ümmet bakir bir ümmettir. Eski ümmetler gibi gökten üzerine lanet inmiş, göklerin kapısı kendisine kapanmış bir ümmet değiliz biz. Sarhoşumuzdan, ayığımıza, suçlumuzdan, masumumuza kadar Allah'ın kuluyuz. Allah bu ümmete kapılarını kapatmamıştır. Hiç kimse bu ümmetten umut kesme hakkına sahip değildir.